Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Derin Su, nasıl selam verdin öyle anneciğim sen? Bir durgun, bir sakin.
Anne neler çıkacak, neler çıkacak?
Çok da heyecanlı. Dur bekle bir dakika, bir dakika.
Hadi bismillah bak.
Bir dakika. Ay sinek geldi. <laughs> Derin Su, bugün ne aldık biz?
Ay anne dök önce dök.
Dur bekle bekle. Evet arkadaşlar, bu bizim çantamız, köpüşümüz. Derin Su'nun küçüklük çantası ve çok sevdiği bir çanta. Nereye gitsek hemen hemen bunu götürüyoruz. Bunun içinde şimdi bir şeyler var.
Çok heyecan.
Sürpriz aldık Derin Su'ya. Derin'in sürprizi var. Bakalım neler var içinde. Derin Su. Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Şimdi bu çantayı dökeceğiz arkadaşlar birlikte. Bakalım içinden neler çıkacak. Neler deneyeceğiz Derin Su. Derin Su, bu arada koltuğun altında bir şey görüyorum.
Ofti.
<laughs> Ne var orada?
Orada maşa var.
<laughs> Maşa ne yapıyorsun orada? Derin sakin ol. Ay Derin Su döktü çantayı arkadaşlar. Çantanın içinden neler çıktı? Hemen bakıyoruz. Göz jelibonlar. Bu neymiş bakalım mı bir?
Slime.
Bu neymiş arkadaşlar? Bu slime'mış.
Anne.
Göz slime'mış bu.
Anne.
Bunlar neymiş Derin?
Bunu açsana bakayım.
Bunlar da göz jelibonlar.
Bunu.
Bekle bir saniye. Ay Derin çok heyecanlıyım. Ben de merak ediyorum.
Bunu açsana bakayım. Bunu açsana bakayım.
Onu mu açalım? Tamam ver. Bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bununla başlıyoruz. Bununla açacağız. Bakalım bunda neler varmış. Bu nasıl bir slime Derin Su? Ne kadar heyecanlısın öyle ya. Sakin ol. Bunu bir açalım. Aa Derin Su, bunun gözü çıktı. Hani nerede bunun gözü gitti? Göz nerede?
Bunu açacağız.
Gel otur bakayım, hadi hep beraber bakacağız. Gel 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 gel. Çok merak ediyorum. Burada kutularda var. Bakalım bunların içinden neler çıkacak arkadaşlar.
Slime.
Aa, bakabilir miyim?
Bak.
Ay bu nasıl bir slime? Derin Su bu koltuklara yapışırsa kesinlikle çıkmaz. Ama çok güzel. Bunu var ya sakın düşürme. Yemin ediyorum ki ne erir akar. <laughs> Bunu kesinlikle, aha bak elime yapıştı, gördün mü?
<laughs>
Kesinlikle. <laughs> Tekniğin güzeldi. Kesinlikle ve kesinlikle yerlere bırakmıyorsun, anlaştık mı? Karşıma geçsene. Buraya oturur musun?
Hadi yanına oturabilir miyim?
Tamam ama buradan bak alıyorum seni kameraya. Hadi Derin.
Anne, anne, şu kutuyu.
<laughs> Oldukça heyecanlı ve ilginç. Çok da güzel değil mi Derin?
Evet.
Ben de merak ettim. Derin Su, şimdi bunların da tadı şeyine bakalım, tadına bakalım. Bunlar da sanırım jelibon.
O benim, o benim.
Evet. Onu sen yiyeceksin. Ben de bunun tadına bakayım o zaman, çok merak ediyorum.
Evet bak.
Birlikte yiyelim o zaman, olur mu? Şimdi ben bunu açıyorum.
Aa evet, açtım bunu. Derin. Ben bunu açtım. Öncelikle bir kontrol edelim. Ay nasıl bir şey bu böyle? Gerçekten göz gibi. Yiyorum derin su.
Ye, gözümü ye.
Niye? Gözümü
O benim gözüm değil o.
Yiyorum şu anda.
Ha.
Yiyorum. Hı hı.
Yürü git sinek.
Çok güzel.
Ha.
<laughs>
Ya bunu nasıl ben kapatamıyorum?
Bunu ver bakalım. Tadı çok güzeldi. Her yerde bulunmuyor bunlar. Biz bunları bulduk.
Anne, anne, Anne biz giderken bundan bulmuştum.
Efendim.
Yapış yapıştı.
Nerede buldun?
Markette böyle buldum ya.
Hangi markette?
Ha, şunu alsana bakayım.
Gittiğimiz market mi? Bunu geri kutusuna koyuyorum.
Şunu alsana şunu.
Derin bildiğin baksana. Top gibi.
Ha.
Değil mi? Biz bunlardan kaç tane almışız?
Çok güzel.
Bu da aynı şekilde.
Anne, anne bak ne oldu?
2, 4 tane almışız.
Anne bak.
Bunlardan 4 tane almışız arkadaşlar. Efendim.
Ne oldu?
Oo, kıyamam sana. Geçer bir şey. Aa bak burası slime olmuş derin su.
Anne.
Buran. <laughs> Burnunun burası. Gel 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 gel. Hop, aldım. Çok dikkatli oynaman lazım bunlarla var ya. Bak bu küçücük parçayı bile şey yapacağız şimdi. Açıp evet buraya koymamız lazım. Geri bunu düzgün bir şekilde kapatmamız lazım.
Anne, anne bana açmadın ki şundan bana.
Dur önce bir bunu kontrol etmem gerekiyor. Tamam sanırım açıkta bir yeri kalmamış. Hemen ver bakalım. Açayım mı? Ver derin.
Dur. Açmaya çalışıyorum.
Açmaya çalışıyoruz. Göz jelibonlar deniyoruz.
Anne şunu aç.
Tadını ben beğendim. Tadı hoş.
Anne aç aç.
Merak ettin mi? Hı?
He, merak ettim.
Tamam şimdi sana bunu açıyorum. Evet arkadaşlar şimdi derine açıyorum bunu. Oho, dur bir dakika.
Ya.
Derin bunu da ben yiyeyim mi?
Ya.
<laughs> Tamam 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 tamam. Al bakalım bak tadına. Bakalım beğenecek misin?
Anne. Ne yaparsın?
Bak tadına.
Anne gözüm çıktı.
Ay şaka yapıyorsun Derin ya.
Ya gözüm çıktı gözüm.
<laughs> Allah korusun. Ay Derin. Hemen tadına bak. Oo, bakayım içine. Aa içinde de bir şey var. Ya o yüzden mi çok lezzetli geldi ki bana? Ben bir tane daha yiyebilir miyim? İki tane ne kalmış derim? Bir tane yeşil. Yok iki tane yeşil bir sarı kalmış. O zaman yeşilden yiyorum. Az önce hangi renk yediğimi hatırlamıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi bunu da açıyorum.
Neredeymiş bu?
Gözümü yiyorum bak gözümü.
Ay derin gözünü yiyor.
Sen de göz yiyorsun.
<laughs> Bak sen de.
Öyle değil bak benim gibi.
Bunun da içinden böyle bir şey çıktı.
Hayır vallahi çıkabilir.
Evet, bunu demek ki lezzetli yapan bu içindeki. Değil mi?
Hadi yürü git.
Ben beğenmedim, sen? <laughs> Şaka şaka beğendim ama her zaman yiyemeyiz.
Ben de beğendim.
Çünkü çok zararlı.
Nam nam nam.
<laughs> Yedim. Evet. 10 üzerinden 7 puan veriyorum.
Bu da.
Bu sonuncu yiyişin ama anlaştık mı? Bu son. Çünkü ikimiz de 2 tane yemiş oluyoruz.
Bu da benim.
Onu da sonra yiyorsun, anlaştık mı? Yoksa bir daha almam. Hiç üzülme. Ay gözüm çıktı derin su.
Gözünü yiyeceğim.
Gözünü yiyeceğim. <laughs> Ay derin ya. Şaka yapıyorsun herhalde. Ne bunlar da?
Şaka değil.
Derin su. O değil de bunların içinde neler var acaba? Ben bunları merak ediyorum bir de.
Dur.
Kız yeme, ne yapıyorsun? Bu yenmez. Bunun kutusu bu. <laughs> Kutusu yenmez.
Ellerini de açarım.
Tamam, sen mi açacaksın? Hı. Aa, yedik valla, paketleri buraya attık derin. Hayır kırılır. Ver ben açayım mı, senin mi bekleyeyim? Evet. Derin su göz jelibon yiyor arkadaşlar. Ben de yedim derin suyla beraber. Normalde çok yediğim şeyler değil. Ama derin su'nun çok sevdiği şeyler. Değil mi derin su? Ama sonra ne oluyor? Dişleri çürüyor maalesef. Hemen şöyle.
Ben de bunu aldım.
Ben de bunu açayım mı?
Ben bunu aldım.
Bakalım bunun içinde ne varmış. Aa, derin su. Bize kutu satmışlar. <laughs> Ah, o ne? Benden de böyle bir şey çıktı. Bakayım bu neymiş? Acaba toka mı? Bu ne ki arkadaşlar? Allah Allah.
Oo.
Aa, bandana. Saç bandanası. Çok güzel. Baksana çok güzel çıktı.
Bunları var.
Bana da araba çıktı. Abi de sakız mı çıktı? Suzi kolalı sakız çıkmış.
Bundan diyeceğim.
Ben bunu beğendim. Bu kime göre acaba?
Bunu açar.
Hangimiz olursa o kullansın, olur mu? Ya sen ya ben. Bence bu bana olur gibime geliyor. Evet evet evet, benim kafam da büyük değil öyle ha.
Anne şunu aç bakayım.
Takayım önce kafana bir dakika. Bunu da mı yiyeceksin? Hadi bunu da ye de kurtul, tamam.
Ha.
Zaten başka yok. Sen bunu yemezsen rahat etmeyeceksin, anlaşıldı. Al. Bu da sarı göz. Al gözünü ye.
Ay gözüm.
<laughs> Ay artık bu şakaları yemiyoruz Derin. Gel bakayım şu bandanayı bir deneyelim. Çok merak ettim.
Yani bana.
Gel gel gel. Gel bakayım bir gel.
Hop, bak bana. <laughs> Çok tatlı oldu.
Ya ya.
Tabii ki. Bir dakika ya, dur bir. Tabii ki bunu şey yapacağız. Bana bak. Bana bakar mısın? Böyle elbise falan giydiğin zaman takarız bunu, olur mu? Çok güzelmiş ya. Aa, tabii ki Derin Su bebekliğinden beri hiç bandana kullanmıyor arkadaşlar. Demek oluyor ki bu bandanayı ben kullanacağım.
Anne, gözüm çıktı.
Hey, bakayım. Ay, hemen geri yerine takalım bunu. Çek elini. <laughs> Oo, Derin Su nasıl görünüyorsun? Gözünün biri kocaman.
He.
Çok büyük. Ya da baksana bir dakika. Oo, bunu tut. Tut bunu bu elinle. Hayır, diğer elinle tutman lazım aslında.
Anne.
Bunu da bu. <laughs> Dur bir dakika. Ha, bunun rengi çok güzel. Gel. Bunu bu gözüne, onu da diğer gözüne tut. <laughs> Öyle değil ya. <laughs> Dur. Ver şunu. Dön bana, kaldır kafanı. Kafayı kaldır. Oo, Derin Su koca gözlü Derin Su oldu. Kocaman gözleri var bunun. Ay ya, ben korktum gözlerinden. Şimdi bunlar slime ise eğer Derin Su, bunlarla belli bir yerlerde oynama alanı sağlamamız lazım sana, tamam mı? Bunlarla kesinlikle ve kesinlikle odandaki masanda oynuyorsun, anlaştık mı? Bunlarla güzel şekiller yapıyoruz. Stres atıyoruz. Olur mu? Ve hepsini açmıyoruz. Anlaştık mı anneciğim? Tamamdır, anlaştık. Artık videomuzun sonuna geldik. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Yokmuş arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Anne, bir tane şey gemiye binelim mi? Gemiye binelim.
<laughs> Ve Derin Su her videoda bunu diyor. Anne, gemiye binelim mi? Gemiye binemeyiz. Gemi saati geçti. Saat kaç oldu biliyor musun? Saate bakalım. Saat 5'e geliyor Derin. Bu saatte gemiye binip nereye gidebiliriz?
Gezmeye.
Gezmeye. Gezmeden yeni geldik ya. Bak sana bunları aldık. Ya. Hala memnun değilsin galiba, bakıyorum.
Anne.
Efendim?
Ben bunu açıyorum bakayım.
Aşkım, bunun aynısını açmaya gerek yok.
Onu istemiyorum.